Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi teala ve sellem hayrukum men teallemel Kur'âne ve allemehu. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli dostlar, inşallah bugün itibariyle Kur'an-ı Kerim derslerini uzaktan da olsa videoya çekip e, gerek sosyal medya hesaplarımızda gerekse YouTube kanalımızda paylaşmak üzere böyle bir yönteme başladık. Kısım kısım, e, yani çok da fazla vakti almadan e, sadece belli başlıklar üzerinden devam etmeye çalışacağız. E, harflerin çıkış yerlerini, e, özellikle mahrecin nasıl e, ve nereden çıktığını e, anlatmaya çalışacağız. Bazı bariz yapılan yanlışlar var. O yanlışları ifade etmeye çalışacağız. Videolarımızda bunları özellikle üzerine basa basa e, söylemeye çalışacağız. E, Cenab-ı Allah muvaffakiyetler ihsan eylesin. Tabii ki bu videoları çekerken şunu da ben özellikle baştan ifade etmiş olayım. E, çok daha kıymetli, çok daha değerli hocalarımız aslında bu Kur'an-ı Kerim'i öğretmeye vakıftır. Çünkü Kur'an-ı Kerim hakikaten e, öğrenilmesi gereken mutlak bir e, kitap olması gerekirken yine aynı şekilde öğreticinin de bu konuda e, çok daha ehil olması lazım. Biz bu ehil kısmına girmediğimizi baştan ifade edelim. Ama acizane bir dille hocalarımızdan öğrendiklerimizi yine aktarmak da bizim üzerimize düşen sorumluluk alanımıza girdiğini düşünerek e, kendi çapımızda bir şeyleri anlatmaya çalışacağız. E, Rabbim muvaffakiyetler ihsan eylesin inşallah. Yine buradan hareketle e, bir program üzerinden e, Bazı e, PowerPoint üzerinden e, düzenlemeler yaptık. Acizane bir şekilde hazırladık. E, özellikle belli başlıkları, tecvidlerin işte tenvin e, kısmı veya işte mim-i sakinin halleri, tenvinin halleri, nun-u sakinin halleri e, vesaire, artık e, met kısımları, e, yani genel anlamda e, her bir okuyucunun e, dikkat etmesi gereken e, kısımları e, programın içine dahil ettik. İnşallah peyderpey gün be gün bunları biz sizlerle paylaşmak istiyoruz. E, tabii ki bu e, paylaşımlarının da inşallah faydalı olabileceğini düşünüyoruz. Öyle bir e, iman ediyoruz ona. E, dediğimiz gibi eksiklerimiz illaki vardır. Takip eden hocalarımız e, olursa şayet eksiklerimizi de bizlere e, kıymetli hocalarımızdan dönüş olursa biz de o eksikleri tekrardan e, ifade ederek, tamamlamış olarak dinleyicilere, izleyicilere sunmuş oluruz. Bu arada bu anlamda da hocalarımızdan da destek ve dua bekliyoruz herkesten olduğu gibi. E, şimdi programımızı hemen şöyle bir başlayalım. İlk önce bugün başlangıç kısmını aktarmaya çalışacağız. Belki bir on dakika, on beş dakika sürer, belki biraz daha geçebilir. Ee, İnşallah e, aktarabiliriz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'i e, okumak ayrı bir maharet. E, Kur'an-ı Kerim'in tecvid kurallarını bilmek ayrı bir maharet. E, bir de aktarabilmek ayrı bir maharet. E, İnşallah aktarabiliriz. Bu anlamda söylemek istedim bunu. E, dediğimiz gibi eksiklerimizle beraber Rabbim bizleri affeylesin inşallah. E, daha hayırlara vesile olabilecek bir başlangıcı Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Evet, e, şimdi ben görüntüden şöyle kenara doğru çıkacağım. E, İnşallah e, hazırladığımız programlar üzerinden sesli olarak anlatmaya çalışacağız. E, bazı özel notları da aktarmak istiyoruz sizlere. Evet, Kur'an-ı Kerim öğrenelim programımızın başlangıcı. E, ilerleme kat edelim. Allah nasip ederse e, aşağıda görmüş olduğunuz gibi bu iletişimlerden bizlere de ulaşabilirsiniz. Gerektiği zaman e, bizler de sizlere özelden dönüş yapabiliriz. E, anlaşılamayan noktalar olursa şayet. Devam ediyoruz. E, ön sözümüze şöyle bir başlık attık. E, Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzündeki halifem dediği ve ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım ayeti kerimesiyle bir nevi kendine ibadet etmeye layık görüp sorumlu tuttuğu insanoğlu olarak Yine Rabbimizin izin verdiği sürece kulluğumuzu yerine getirebilme azmindeyiz. Bu anlamda onun kulu olabilme şerefine nail olabilmenin yanında en değerli hizmeti de Rahman'ın kullarına yapılan hizmet olarak acizane görüşümüz bu doğrultudadır. Rabbimizin istediği gibi bir kul olmak için Mevlamızı iyi tanımalı, tanımak için de onunla konuşmalıyız. Yüce, Yüce Yaratıcımızla konuşmanın en önemli belirtisi hiç şüphesiz göndermiş olduğu Kelam-ı Şerifini okumaktır. Düşüncemiz bundan ibaret. Bu anlamda naçizane sunumlarımızın faydalı olabileceğini düşünüyoruz. İfadelerimizde eksiklerimizin olabileceğinin de farkındayız aynı zamanda. Çalışmamızın amatör bir çalışma olduğunu bilmenizi ve dualarınızı eksik etmemenizi temenni ediyoruz. Gayret bizden, tevfik ve inayet de Yüce Rabbimdendir. Evet, e, derse başlama esnasında okumuş olduğumuz ayeti kerime, e, Bakara suresi ikinci ayeti kerimesinde geçiyor. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. O kitap ki, yani Kur'an-ı Kerim, asla şüphe yoktur onda. O muttakiler, yani sakınanlar ve arınmak isteyenler için bir yol göstericidir. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu konudaki hadisi şerifi de çok kıymetlidir. Şöyle buyuruyor: Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Burada dikkat edilmesi gereken hususu özellikle ifade etmek isterim. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir. Yani öğrenen de aynı hayırlı bir işe talip oluyor, öğreten de aynı hayırlı bir işe talip oluyor demektir. Dolayısıyla öğrenme ve öğretme azminde olmamız lazım. Herkes gücü nispetinde öğretebildiği kadar öğretecek ama e, öğrendikleriyle de yetinmeyecek, bir yandan da öğrenme gayretinde olacaktır. Kur'an-ı Kerim'in manasına baktığımız zaman kitaplarda geçen manayı aktaralım hemen. Kur'an-ı Kerim Allah Celle Celaluhu tarafından Cebrail vasıtasıyla mahiyeti bilinmeyen bir şekilde son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilen, mushaflarda yazılan, tevatürle nakledilen, okunmasıyla ibadet edilen, Fatiha suresiyle başlayıp Nas suresiyle biten, benzerini getirmekten insanların ve cinlerin aciz kaldığı Arapça muciz bir kelamdır. Kur'an-ı Kerim'in tabiri bu şekilde geçiyor. Yine Bununla alakalı olarak Mehmet Akif Ersoy'un çok güzel bir beyitleri vardır bu anlamda da. Ne diyor Üstad? İbret olmaz bize, her gün okuruz ezberde, yoksa hiç mana aranmaz mı bu ayetlerde? Lafzı muhkem yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın. Ya açar Nazmi Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için diyor Üstad Mehmet Akif Ersoy. Evet, şimdi dersimize yavaş yavaş geçeceğiz. Fakat dersimize geçmeden önce de on tane altın kural olarak maddeleştirdiğimiz kısımlar var. Onları da inşallah sizlere de aktaralım. Daha sonra dersin içeriğine giriş yapacağız biiznillah. Derse başlamadan önceki on altın kuralımız. Bu on altın kuralı her birimizin özellikle bilmesi, aklında tutması çok çok Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek açısından çok çok önemli ve kıymetlidir. Birinci maddemiz, eğitime başlamadan önce nerede bulunursak bulunalım, ister evimizde, ister başka bir yerde, iş yerimizde, belki cüz olarak tabir edilen elif cüzünü işte elimiz abdestliyken mi elif cüzünü tutabiliriz, tutmayız. Buna hiç takılmadan mutlak surette abdestli olmaya özen göstereceğiz. Ee, azimli olacağız ve ümidimizi asla ve asla kaybetmeyeceğiz. Mümkün öğrendiklerimizi tekrar edeceğiz sürekli olarak. Mümkün olduğunca Kur'an'ı iyi okuyan bir eğiticiden takviye dersler alacağız. Hem Kur'an'ı iyi okuyacak hem de eğitici olacak. Aynı zamanda mahreçte zorlandığımız harfleri dersin haricinde de sürekli tekrar edeceğiz. Mesela burada biraz sonra geleceğiz. Ee, Bat harfi gibi bir harf mesela. Elif harfiyle ayn harfi karıştırılıyor bazen. H harfi bazen H'ya dönüyor. H harfi H'ya dönebiliyor. Dolayısıyla zorlandığımız harfler illaki olacaktır. Bu zorlandığımız harflerde e, mümkün olduğu kadar onu ders dışında da tekrar ettiğimiz müddetçe toparlayabiliriz. Evet, e, yine biraz sonra göreceğiz, mahreç şablonunu sürekli olarak akılda tutmaya gayret göstereceğiz. Mahreç şablonunu biraz sonra o şablon aklımıza, şablon gelecek karşımıza, onu sürekli aklımızda tutmaya çalışacağız. Çünkü harflerin mahreç yerlerini e, bilmemiz, çıkış yerlerini bilmemiz çok çok önemlidir. Mahreç demek de çıkış yeri anlamındadır. Yani harflerin çıkış yerleri. Ee, özellikle kalın harfleri ezberde tutacağız ki okurken kalın harfler, ince harfler e, Birbirine karışabiliyor. Sin olanı sat olarak, sat olanı sin olarak e, okuyabiliyoruz. E, z olanı z olarak okuyabiliyoruz. O yüzden e, kalın harfleri özellikle akılda tutmaya, ezberde tutmaya gayret göstereceğiz. İşaretleri anlamlarıyla birlikte ezberleyeceğiz. Ee, örnek olarak şurada şunu demişiz. Tenvin ne demektir? Tenvin dediğimiz zaman işte e, neydi? Harflerin, e, harfle, kelimelerin sonunu nunlamak demektir. Yani e, eğer ki iki üstün gelirse en, e, kalın olduğu zaman an, e, iki ötre geldiği zaman kalın olduğu zaman un, ince olduğu zaman ün, e, iki esse geldiği zaman örnek veriyoruz. Kalın olduğu zaman in, ince olduğu zaman e, kalın olduğu zaman hin şeklinde, ince olduğu zaman da yani e, özür dilerim ha, şey in, in şeklinde kalın ve ince harfleri de bu şekilde değiştiriyoruz. Bunu neden söylüyoruz? Tenvin kısmına geldiğimiz zaman burada e, örnek olarak bunu söylediğimiz için e, buradan örnek veriyoruz. Diğer işaretler de yine aynı şekilde. E, işte tenvinden sonra gelen H harfi geldiği zaman acaba hangi tecvid kuralı olur diye böyle bir e, soruyla karşı karşıya kaldığımız zaman şayet tenvinin ne demek olduğunu bilmezsek tenvinden sonra gelecek olan harfin hükmü kalmamış olur. Hangi harf gelirse gelsin tenvini bilmiyorum zaten. Dolayısıyla e, işaretleri anlamlarıyla beraber ezberlememiz lazım. İşte üstün ne demektir, esse ne demektir, ötre ne demektir gibi işaretlerle de anlamlarıyla birlikte ezberleme olması e, tecvid derslerinde çok fazlasıyla işimize yarayacaktır. Eğitimde süreklilik esastır. Her gün müsait olunan belli zamanlarda ayırmamız gereken zamanı mutlaka ayırmamız lazım. Zaman kısıtlaması da yapmayalım, zaman aşımı da yapmayalım. Neden zaman aşımı? Şimdi belki şöyle diyebilirsiniz. Yani on dakika olacağına yarım saat e, yapalım dediğimiz zaman belli bir zaman sonra insana bıkkınlık gelebiliyor. Neden bıkkınlık geliyor? Ya işte ben dün on dakika çalıştım, bugün de yarım saat, e, o zaman yarın çalışmasam da olur. Ne oldu? Bu sefer devamlılığı kestik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İbadetlerin en hayırlısı kısa fakat sürekli olanıdır. Dolayısıyla bu Kur'an öğrenmek de ibadetlerin en önemlisi, en önemlisi. O yüzden e, çok fazla zaman aşımı da yapmayalım. İşte on beş dakika ise on beş dakika, yarım saatse yarım saat. Kendimizi e, iş çalışmamızı, yani iş ortamındaki halimizi, eve vardığımız zamanki halimizi, yani kaç dakika vakit ayırabileceğimizi ortalama olarak tahmin ederiz. E, dolayısıyla o zaman kısıtlaması da yapmayacağız. Ben mutlaka bu dersi şu kadar zaman ayıracağım Kur'an öğrenmeye dememiz lazım.
Onuncu, bu da çok önemli bir madde olarak yazdık bunu. Dersleri sırasıyla takip etmemiz önemli. Yani daha henüz üstün öğrenilmeden gidip tenvini öğreneyim veya işte daha cezim bitmeden hemen şeddeyi öğreneyim dediğimiz zaman e, şeddenin içerisinde zaten cezim olan kısım var. Dolayısıyla tenvinin içerisinde de üstün olan kısım var. Yani üstünü bilmeden tenvine geçmemiz e, bizi Kur'an öğrenmem, öğrenmemize zorlaştıracaktır. O yüzden sırasıyla takip edeceğiz. Bir dersi tam kavramadan diğer derse de geçiş yapmayalım. Gerekirse aynı dersin üzerinde üç dört gün duralım. Burayı özellikle ifade etmek isterim arkadaşlar. Ee, bazen şöyle duyuyoruz televizyonlarda, işte on günde Kur'an'a geçti, bir haftada Kur'an'a geçti, üç günde Kur'an'a geçti, çok güzel bir program uygulandı vesaire vesaire. Bu insana şu anlamda hırs yapar. Ee, evet belki üç günde Kur'an'a geçmek için gayret eder. Fakat üç günde Kur'an'a geçildiği zaman e, ne mahreçlere, ne tecvidlere, ne harflere olan e, yani harflerin çıkış yerlerine tam olarak vakıf olamaz kişi. Mutlak surette bir eksiklik olacaktır. O eksikliği de daha sonradan gidermek hakikaten çok ama çok zor. Dolayısıyla gerekirse işte tenvini öğrenemedim. üç gün, dört gün o tenvinin üzerinde duralım. Cezimi öğrenemedim. Gerekirse üç dört gün o cezimin üzerinde duralım. İşte meddi muttasıl neydi acaba? Öğrenemedim. üç dört gün gerekirse o meddi muttasılın üzerinde duralım. Gibi gibi gibi. Yani dolayısıyla ne yapacağız? Bir dersi tam olarak kavramaya çalışacağız. Evet, derse başlamadan önce bu on tane altın kuralımızı da söyledikten sonra tecvidin e, hükmü nedir? Kelime manası güzelleştirmek, terim manası harfin hakkını vererek kalın veya ince şekilde okunup ağızdan mahrecine yani çıkış yerine uygun bir şekilde çıkmasını sağlamaktır. Bu manada her Müslümanın açık hatalarını yok ederek, bak özellikle söylüyoruz, açık hatalarını yok ederek Kur'an-ı Kerim okuması farz-ı ayındır. Neden farz-ı ayındır? E, çünkü mananın bozma ihtimali, açık hata demek mananın bozulması demektir. Yani bunu zaman zaman veriyoruz. Halakallah dediğimiz zaman, şimdi biraz sonra geleceğiz. Ha'nın üzerinde bir tane nokta olduğu zaman Ha harfi çıkar. Halakallah dediğimiz zaman Allahu Teala yarattı. Noktayı kaldırdık. Halakallah dedik. Bu sefer Allah tıraş etti anlamına geliyor. İşte bunu öğrenmesi her Müslüman üzerine düşen farz-ı ayındır. O yüzden dikkat etmek lazım. Yine aynı şekilde tecvid ilmini öğrenmesi de farz-ı kifayedir.
Evet, harf birbiriyle kelimeleri okuyabilmek için bir araya gelen işaretlerinin her birine harf denilir. Dilden ilk çıktığı şekilde uzatmadan okunur. Arapçada yirmi sekiz harf bulunur. Bazen yirmi dokuz deniyor. yirmi dokuzuncu harfi de lam elif diye deniyor. Lam elif iki harfin birleşmesinden oluşan harftir. İki tane harfi aynı e, ke-, kelime içerisine dahil edilmiş halidir. Lam ayrı, elif ayrı harftir. yirmi sekiz harfimiz vardır. Evet, şöyle harflerimize baktığımız zaman yeşille olan harfler peltek harflerimiz, sarıyla olan harfler kalın harflerimiz, geri kalan beyaz olan yerler harflerimiz de ince harflerimizdir. Hemen şöyle harflerimizi şöyle kısa kısa geçelim. Ondan sonra zaten harflerin mahreçleriyle beraber daha iyi bir şekilde öğretimi sizlere sunmaya çalışacağız. Elif, B, T, S. Bakın yeşil neydi? E, peltek. S. Bunların çıkış yerlerini biraz sonra e, mahreç şablonunda göstereceğiz. Cim, H, H. Bazen H ile H'yı kalın harf olarak görülür. Değil. H harfi e, kalına yakın bir mahreci olmakla beraber kalın harfler kısmına girmez. Ama H harfi zaten ikisinin okunuş şekline de baktığımız zaman H, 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 H. Birisi hem hırıltılı hem de nedir? Kalın bir şekilde çıkar. Dal harfini dal diye dediğimiz zaman bunu kalınmış gibi görülür. Şimdi biraz sonra da söyleyeceğiz. Del, del harfi olarak bilelim. Del harfi. Z harfi peltek e, harflerden ve ince harflerden bir tanesidir. Z harfi. E, Ra e, yine ince bir harftir. Fakat e, bazı durumlarda kalın okunabiliyor. Onu e, harfin mahreç yerlerindeki şablonu anlatırken aktarmaya çalışacağız. Z, Sin, Şin, Sad kalın bir harf. Gördüğümüz gibi Sad kalın bir harf. Bat yine aynı şekilde kalın bir harf. Ta, Ta, Ta şeklinde yine kalın bir harf. Z harfi hem kalın hem de peltek bir harf. Z değildir bu harf. Z, Z şeklinde hem kalın hem de peltek bir harftir. Şimdi biraz sonra kameranın karşısına geçeceğim. Özellikle harflerin mahrecini söylerken e, beni de takip ederseniz şayet inşallah e, daha da verimli olunabileceğini düşünüyoruz inşallah. Yine ayn harfiyle gayn harfini kalın olarak e, söyler bazı yerlerde değildir. Ayn harfi H harfinin mahreç yeriyle aynı yerdedir. Gayn harfi de H harfinin mahreç yeriyle Aynı yerdedir. E, mahreç yeri dediğimiz çıkış yerleri olarak. Dolayısıyla ayn harfi ha'da dediğimiz gibi kalına yakın bir mahreci olmakla beraber kalın harfler kısmına girmezler. Ayn, gayn, ga, ga şeklinde. F, of yine kalın bir harf. Kef, lam, buna da mesela lam, lam denildiği zaman bunu da genel olarak kalına dönük bir harf olarak algılanabiliyor. O yüzden bunu da öğrenirken lam, lam şeklinde ince bir şekilde öğrenirsek aklımıza da o şekilde kalır. Mim, nun, vav, he ve y harfleri.